Bütün dünyayı yok edeceğim. <laughs>
Karton kedi portaldan geçerek dünyamıza geldi. Ve sonra bütün köyleri yıktı.
Gelin buraya köylüler, hepinizi öldüreceğim. Uy, lütfen bizi öldürme. Uy. Hepinizin işini bitireceğim, hepinizin. Bütün köyü yıkıp köylüleri öldürdüm. Sıra şimdi Gürol ve Arda'da.
Ve biz de köyümüzü savunmak için en güvenli evlerimizi yapıp karton kediyle savaşacağız.
Hadi bakalım Şah Batur, hop şöyle. Şöyle drift atalım bakalım. Hadi de dık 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 de dık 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 dık.
Aa, lanet olsun. Birader birader.
De dık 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 de dık dık dık. Aa birader sen mi geldin?
Evet kardeşim ben geldim. Hemen yanıma gelmen lazım. Sana çok önemli bir haberim var.
Ha birader ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Evet kardeşim çok kötü bir şey oldu da bu ne lan böyle? Sen bu at arabasını nereden buldun?
Birader nereden buldum biliyor musun? Hüseyin abinin at çiftliğinden çaldım. <laughs>
Ne? Hüseyin abinin at çiftliğinden mi çaldın?
Evet birader, Hüseyin abinin at çiftliğinden çaldım. Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Yok kardeşim hiç kötü bir şey olmadı ya. Çok normal bir şey vallahi.
He vallahi normal bir şey birader. Ya istiyorsan ben seni gezdireyim ha, ne dersin? Bunun adı kardeşim Şah Batur. Çok hızlı bir attır ha kendisi, sana söyleyeyim yani. Ters tepebilir.
Ya birader atıra falan başlatma bak, beni sinirlendirme. Başımıza çok kötü olay geldi diyorum, sen bana gelmişsin diyorsun ki Hüseyin abinin gittim at çiftliğinden at arabası çaldım diyorsun. İyi halt edin kardeşim. Bak birader, karton kedi dünyamıza geldi. Dünyamıza.
Ne? Karton kedi dünyamıza mı geldi?
Evet birader, karton kedi dünyamıza geldi. Yanımızdaki köy var ya.
Aa, evet birader, ne oldu o köye?
Kardeşim o köyü yıkmış. Bütün köylüleri öldürmüş. Sıra kardeşim bizdeymiş. Demiş ki şimdi sıra Arda ve Gürol'da.
Ne? Şimdi bizim köyümüze gelip bizi mi öldürecek?
Evet birader aynen öyle. O yüzden kardeşim şu atı git şuraya park et, bir yere park et kardeşim gel. Ondan sonra en güvenli evimizi yapalım ve kendimizi savunalım. Yoksa kardeşim biz bugün yani tahtalı köyü boylayacağız, ben sana söyleyeyim, benden söylemesi.
Tamam birader tamam. Hemen ben şu at arabasını park edip geliyorum, tamam mı?
İyi kardeşim hadi git park et, sanki normal araba git. Allah'ım yarabbim ya, beni sinir ediyor vallahi bu çocuk ya, beni çok sinir ediyor ya. Hadi bakalım kardeşim, ben evimi magma bloğundan yapacağım.
Ben de birader evimi bir tane Nether tuğlasından yapacağım. Çok güvenli bir ev olacak. Bu Nether tuğlası kardeşim Minecraft'ın en sağlam bloklarından biri yani. Bunu ne kadar böyle ateş etsen de, ne kadar patlatmaya çalışsan da bu blok patlamıyor.
Hadi canım oradan.
He.
İyi tamam hadi, hadi tamam tamam inandım kardeşim, hadi bakalım o zaman. Şimdi ben şöyle en güvenli evimi yapmaya başlıyorum. Ben aslında bu sefer ev yapmayacağım birader.
Ne yapacaksın kardeşim?
Ben bu sefer birader kale yapacağım, kale. Koskocaman kardeşim büyük güvenli bir kale yapacağım. Şöyle tamamdır, şuradan şu bloklarımızı getirdik. Hop şuradan şöyle çok güzel bir kale olacak birader.
Birader ben de kare yapsam olur mu?
Hayır kardeşim, kopya çekmek yok ya. Bak Arda ya kardeşim, kopya çekme benden, tamam mı? Git kendi evini yap ya. Allah Allah, aklın zekan yok mu?
Yok birader, Allah Allah.
<laughs> <laughs> Biliyordum kardeşim olmadığını.
Aa, böyle sinir etme bak birader. Ben de düzgün konuş ona göre ha.
Tamam be tamam. Aa ne sinirleniyorsun oğlum hemen öyle. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır, kalemizin şu alt tarafını yaptık. Şimdi şöyle kalemizi bayağı bir büyük yapmak istiyorum ben. Ve kalemizde bayağı böyle bir tuzaklar olacak. Şöyle ve kalemiz magma bloğundan olacak. Çok güzel bir blok bu. Hadi bakalım şöyle hop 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 hop. Şunları şöyle koyalım bakalım. Şöyle şunları da şöyle koyalım. Birader sen ne yapıyorsun?
Birader ben de böyle güzel bir ev yapacağım. Ve çok tuzaklı bir ev yapacağım kardeşim. Bak göreceksin. Seninkisinden daha iyi olacak.
Ne? Benim sen daha mı olacak?
Evet birader göreceksin. Senin evinden daha da iyi olacak oğlum. Allah Allah, benim evim daha kaliteli ve daha güvenli.
Hadi bakalım kardeşim, göreceğiz. O zaman en güzel evi yapan kazanır, tamam mı?
Tamam birader, iddiaya ne koyuyoruz?
Hmm, kardeşim otuz elmas.
Oha, otuz elmas mı?
Eee korkuyorsan girme birader. Ne oldu? Kaybedeceksin değil mi? Kaybedeceğini bileceğini bildiğin için kardeşim iddiaya girmiyorsun.
Ee, yo birader yo. E, girerim ki ben kazanacağım, görürsün.
İyi tamam o zaman. En güzel evi yapan kardeşim otuz elmas alır. Anlaştık mı?
Tamam lan, anlaştık kardeşim, otuz elmas.
Tamamdır lan. Hadi bakalım acaba otuz elması kim kazanacak? Şöyle ben kalemi neredeyse yapıyorum. Neredeyse benim evim bitmek üzere. Şöyle şunları koyalım bakalım, bir de Arda'ya bakalım. Arda ne yapıyor? İyi, Arda çok iğrenç ev yapmış ya.
Birader sen benim hakkımda mı konuşuyorsun?
Ee, yo oğlum, niye ben senin hakkında konuşuyorum? Manyak mısın sen? Sen var ya hastasın Arda.
<laughs> Hayır lan, al al tamam mı? Sen benim hakkımda konuşamazsın.
Lan oğlum ben senin hakkında konuşmuyorum.
Konuşuyorsun, duydum, yalancı seni.
<laughs> Nereden duydun lan?
Ben duyuyorum kardeşim. Bir daha benim hakkımda konuşma. Bak yoksa sen de küserim ona göre, tamam mı?
İyi tamam ya tamam, Allah Allah. Sanki çok meraklıyım senin hakkında konuşmaya.
Meraklısın lan tabii, meraklısın. Manyak herif. Bir daha benim hakkımda konuşma. Duymayayım yani bir daha benim hakkımda konuşun, tamam mı?
Ya tamam Arda be, tamam kardeşim be, Allah Allah. Aman aman neyse. Sanki çok meraklıyım ben senin hakkında konuşmaya.
Ja, det som inte du vet att det är, man kan inte vara sådär. Ja, man kan inte vara det. Åh, det skulle aldrig kunna vara sådär. Ja, man vet det.
Evet, kalem bitti. Ve şimdi kalemize tuzak eklemeye geldi sıra. Çok güzel tuzaklar ekleyeceğim. Şöyle buraya top atarlarımızı koyacağız bakalım.
Aa birader ben de top atar koydum. Aynısından koymak yok. Vallahi yok. Yemin ederim yok. Bak böyle anlaşmıştık.
Ya kardeşim gözünü seveyim, ben kale yapıyorum diyorum. Aa sen de kale yapmışsın.
Yo bu kale değil ki kardeşim. Bu ev kalesi.
Ne kalesi mi?
Evet birader ev kalesi bu, tamam mı? Evden kale.
Ya Arda saçmalama kardeşim ya. Çaldım benden işte.
Yo çalmadım.
Ya çaldım birader. Arkadaşlar Arda benden çalmadı mı? Yorumlara yazın bakalım. Arda benden çaldı mı yoksa çalmadı mı?
Yo çalmadı. Hasıl hırsız sensin. Sen benden çalıyorsun. Bak gördün mü?
Ya Arda tamam kardeşim, sesini kes ya. Allah Allah, beni sinir ettin iyice. Neyse hadi bakalım şöyle. Top atarlarımızı şöyle koyduk buraya. Hop buraya da şöyle koyduk bakalım top atarımızı. Buraya da şöyle koyalım. Sonra şuraya da şöyle koyalım. Evimin altı yünden olduğu için burayı şimdi taşa çevireceğim şöyle. Hop şuradan şöyle alalım bakalım. Sonra şuraya şöyle gelelim. Şöyle tamamdır. Şöyle şurayı taşa çevirdik. Evet, evimizin altı taştan oldu. Şimdi kalemizin yan taraflarını lava çevirmemiz lazım. Şöyle bu tarafları da şimdi lava çevireceğiz. Şöyle hop buraya lava çevirdik. Sonra şuraya da şöyle bir lava çevirelim. Hop tamamdır. Sonra şurada şöyle lava çevirelim. Hop buraya da lava çevirdik. Tamamdır. Şuraya da şöyle bakalım lava çevirelim ve tamamdır, buraya da çevirdik. E şimdi bu yeter mi? Yetmez. Ve sonra buraları da böyle lava çevireceğiz. Şöyle, çünkü evimizin bayağı bir güvenli olması lazım.
Çünkü karton kedi çok sıkıntı bir karakter. O yüzden bizi öldürebilir. O yüzden öldürmemesi için kendimizi iyice güven almamız lazım. Tamamdır, burayı da şöyle lava çevirdik. Lavdan tuzağımızı yaptık ve buraya şimdi ultra güvenlikli bir kapı koymamız lazım ve çok şifreli bir kapı olması lazım. Şöyle kapılarımızı koyduk. Şuraya da şöyle bir tane daha kapı koyduk. Evet, bu ultra güvenlikli bir kapı. Çok güzel bir kapıdır ve çok güvenlikli bir kapıdır. Ve şimdi bunun daha güvenlikli olabilmesi için buraya bir tane şifre eklememiz lazım. Şöyle şifremizi ekliyoruz şimdi. Tamamdır, şifremiz bir, iki, üç, dört, beş. Evet, çok zor şifre. Bu şifreyi bilmeleri çok imkansız. <laughs> Şöyle bir, iki, üç, dört, beş yazdım mı kapımız açılıyor. Şuraya da şöyle dikenlerimizi koyalım. Hop şöyle koyalım bakalım bu dikenlerimizi. Dikenler önemli. Diken olmazsa olmaz. Şöyle tamamdır, buraya da şöyle koyalım. Şuraya da şöyle hop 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 koyduk buralarda şöyle. Benim en güvenli evim bitti. Bir de Arda'ya bakalım. Arda ne yapmış acaba? Arda ne yaptı birader?
Birader bak ben de evimi yaptım, böyle çok güvenlikli bir ev oldu. Nasıl ama?
Oo, bayağı bir güvenli olmuş lan.
Evet kardeşim ve yarışmayı da ben kazanacağım büyük ihtimalle. Senin evin çok kötü olmuş birader.
Ne? Benim evim kötü mü olmuş?
Evet birader, iğrenç bir evin olmuş. <laughs> Bak benim evim çok güzel, gördün mü? Ya nasıl ama iki katlı ve çok güvenilir bir ev. Bak kardeşim.
Oha birader, evet ya, senin evin çok güzel olmuş. Ama inşallah bu yarışmayı ben kazanırım kardeşim ya. Arkadaşlar bu arada hangimizin evi daha güzel olmuş? Eğer benim evim daha güzel olduysa yorumlara bir yazın. Eğer Arda'nın evi daha güzel olduysa yorumlara iki yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar bence benim evim daha iyi. Bakın çok güvenlikli ve çok güzel görünüyor. Bak kardeşim, görüyor musun?
Olsun kardeşim. Ama bak gördün mü? Senin evinde ne cam var ne bir şey. Karton kedi böyle hop buraya zıplar ve evin içine girer. O yüzden senin evin güvenli falan değil.
Haha birader kıskanma. Bir kere kıskanıyorsun sen beni.
Ne kıskanacağım lan seni? Benim evim daha güvenlikli oldu. Bak kardeşim.
Ama bak birader sana cam falan yok, görüyor musun?
Olsun kardeşim, cam olmasın. Ama bak çok güvenlikli, gördün mü? Evime birisinin girmesi imkansız. Kapıda şifre var ve çok güvenlikli bir kapı var. Burada böyle lav tuzağı var. Dikenlerimiz var. Ve burada da böyle top atarlarımız var. Ya gördün mü birader? O yüzden benim evim daha güvenli.
Sonunda sizi buldum pislikler. <laughs> Şimdi sizin kafanızı yiyeceğim.
Ha, dışarıdan bir sesler geldi. Bir dakika, dışarı bir kamerayla izlemem lazım. Şöyle dışarı bakalım. Yoksa karton kedi mi geldi? Oh, lanet olsun, karton kedi gelmiş.
Hey, hadi dışarı çıkın korkaklar. İşinizi bitireceğim şimdi.
Aa, hayır olamaz. Karton kedi gelmiş. Hemen şöyle silahlarımı almam lazım ve zırhlarımı almam lazım. Lanet olsun, karton kedi gelmiş. Biz ne yapacağız şimdi? Arda'ya da haber vermem lazım. Şöyle zırhlarımı alayım hemen. Şöyle. Karton kedi, şimdi senin işini bitireceğim.
Sonunda gelebildin seni korkak. Ben seni öldüreceğim asıl. Arkadaşın nerede?
Ee, arkadaşım mı? Ee, bir dakika lütfen. Ee, Arda kardeşim.
Ne oldu birader? Tuvaletteyim ha, geldim. Aa, karton kedi.
Kardeşim çabuk gelmen lazım. Karton kedi geldi.
Tamam birader bekle.
Aa, sizi geberteceğim, gel buraya.
Hayır olamaz. Aa, karton kedi saldırıyor bana. Aa, seni öldüreceğim seni pislik karton kedi. Al bakalım, şöyle donduracağım seni.
Hayır olamaz.
Tamamdır, karton kediyi dondurdum. Şöyle kafasına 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 sopayla vuracağım. Hadi bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Seni öldüreceğim karton kedi.
Al bakalım karton kedi. Al bakalım karton kedi. Öldüreceğiz seni.
Evet, öldüreceğiz seni. Ah, ah, ah. Hadi bakalım şöyle bam bam. Hadi bakalım şöyle seni bir kez daha donduracağım. Hop, al bakalım.
Hayır. Aa!
Hadi bakalım birader, dondu dondu, vur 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 vur. Vur kardeşim. Hadi bakalım şöyle.
Vurarım birader, vurarım. Hadi geber seni pislik karton kedi.
Hayır, olamaz. Beni öldüremezsiniz. Aa!
Birader, sence ölmüş müdür?
Birader bence ölmüştür, gidip bakalım mı?
Gel bakalım kardeşim. Hey karton kedi. Hey. Aa, kardeşim galiba öldürdük onu.
Evet birader, onu öldürdük. Kurtulduk kardeşim. Köyümüzü kurtardık.
Evet kardeşim, ölen köylülerin intikamını aldık. Hiçbir köylünün kanı yerde kalmadı kardeşim. Bütün köylülerin intikamını aldırdık ve görmüş olduğun gibi karton kediyi katlettik.
Evet birader, aynı öyle. Bundan sonra herkes anlasın, çalışkan elle sölmez. Bu savaş bitmez.
Aynen öyle kardeşim, aynen öyle. Evet canım alem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar karton kediyi görmüş olduğunuz gibi mahvettik. Neymiş, bize saldıracakmış, bizi öldürecekmiş. Çok beklersin canım. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şeyler gerçekleşir ve gerçek olur. Amin. Hadi bakalım. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, solda bir tane video var ve sağda video var. İkisinden birisine tıklarsanız inşallah bütün duaların kabul olur. Amin. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.